Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İtalya'nın başkenti Roma'da yapılan G yirmi Liderler Zirvesi boyunca A B D, Fransa, Endonezya, Almanya, İtalya ve Hollanda ile Avrupa Birliği liderleriyle ayrı ayrı görüşme gerçekleştirdi. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada, Ekim'de yurt içi ve sınır ötesindeki yirmi yedi operasyonda iki yüz yetmiş dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Yılbaşından itibaren etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki bin üç yüz altmış olduğu ifadelerini kullandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Paris Antlaşması kapsamında Türkiye'ye üç milyar yüz elli yedi milyon dolarlık kaynak sağlandığını belirterek, yeşil kalkınma için, yeşil üretim için bu kaynağı üç sene içinde kullanacağız dedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İskoçya'nın Glasgow şehrinde Türkiye'nin yeşil kalkınma stratejisi kapsayıcı, sürdürülebilir ve insani bir vizyon başlıklı panel düzenleyecek. Dünya genelinde yeni tip koronavirüs salgını sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı beş milyonu geçti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, kış mevsimi boyunca ihtiyaç sahibi vatandaşların yakacak ve elektrik giderlerine katkıda bulunmak için toplam iki buçuk milyar lira yardım verileceğini bildirdi. Japonya'da Temsilciler Meclisi genel seçimlerinde sandalye sayısı iktidar bloğunda düşerken muhalif cephede yükseldi. Seçimlerde iktidar ve ana muhalefet değişmedi. Tayland on sekiz ay süren yeni tip koronavirüs kısıtlamalarının ardından altmıştan fazla ülkenin vatandaşlarına kapılarını yeniden açtığını duyurdu. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi üye ülkelerin başsavcılarının ilk toplantısı Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Konseyi Başsavcılar Şurası'nın ilk toplantısına video mesaj gönderdi.